Şimdi bizim cenaze namazlarını bir düşünün bakalım. Yan yana adam safta cenaze namazına duracak. Arabayı kaç paraya aldın diye soruyor yanındakine. Ben şahidim buna ya. Ben cenaze gömüyorum. Mezarda ben başında okuyorum. Adam krediyi nasıl çektiğini anlatıyor mezarda. Bak bir hatıramı da söyleyeyim size. Durumumuz ne kadar vahim. Çok yakın akrabamın babası öldü. Beni de çağırdılar. Cenaze yerde yatıyor odada. Gömmedik. Daha yeni öldü adam. Yere serdiler adamı. Ben gittiğimde yerde buldum zaten. Üstünü örtmüşler, bıçak koymuşlar işte biliyorsunuz cenaze işleri. Ben de şimdi hocayım ya. Mesleki bir reaksiyon galiba. Bir şey anlatmamız lazım. Çünkü insanların kalbinin en yumuşak olduğu an ölümü seyrettiğin an. Adam ayaklarımızın ucunda şöyle ayağımızı 4 santim ileri iktirsek cesedine değiyoruz. Hepimizin bir oda adamız. Kadınlar yan tarafta, bir oda adamız. Ben dedim bir konu açayım da biraz nasihat olsun. Cenaze de ortada. <clears throat> Aslında ölünün olduğu yerde lafa gerek yok. Ölünün olduğu yerde sözün bittiği yerdir. Asıl vaiz o. Asıl vaiz o. Bizim kitaptan anlattığımızı sana gözüne soka soka anlatıyor. Ölmüş. Ama dedik ki hadi kalpler biraz incedir, bir iki lakırdı yapalım. Ya dedim işte hayat böyle bir şey. Bu abimiz dedim dün sağdı, sohbet ettik. Bugün ayaklarımızın önünde vefat etmiş. İşte bu dünya hayatına aldanmamak gerekiyor dedim. Cümlem bitti. Bir yanımın bir yanındaki adam döndü dedi ki bak yemin ettirtmeyin bana. <laughs> Yemini sevmiyorum biliyorsunuz. Döndü öbür tarafa, ben bu cümlemi bitirdim. Böyle top sakallı biriydi. Döndü bu tarafa dedi ki ya kredilerin faizleri düşmüş ya dedi bu ara. Tam araba alınacak zaman dedi. İnanın bunu söyledi. Ağzımı kapattım. Daha da tek kelime etmedim.